Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız ama demir eşyaları üretmem yasak. Evet, yanlış duymadınız. Demir eşyaları üretmem yasak. Ve bu bir seksi olduğu için hemen şuraya gidiyorum. Çünkü iki tane köy var. Hemen şuraya hop bir iki. Oraya gittikten sonra karşıdaki köye de gideceğim. İki köydeki demir golemi keseceğim. Ne yapacağım diye soracak olursanız canım istedi. Demir golemi alıp ne yapacağım soracak olursanız tekrardan söyleyeyim, canım istedi. Şöyle gidiyorum hemen. Bir dakika, çok ses çıkıyor. Ha, böyle iyi. Bir dakika. Hı, böyle daha iyi. <clears throat> Her neyse. Hemen şöyle. O koyun doğru gece olabilir. Bakayım güneş nerede? Ta, tam tepede öyle vakti. Ben en iyisi tahtadan başlangıç eşyalarımı üreteyim ki koyunu da en azından düzgün bir şeyle bulabileyim. Hı. Şöyle. Bir tane kazma yapıyorum. Hemen taş kazıyorum. Hatta arkadaşlar ben kaydı kapatıp taş kazıp, kazıp hemen geliyorum. Arkadaşlar evet, birazcık taş kazıp geldim. otuz beş tane. Şimdi hemen şuradan gidip demir golemi keseceğim. Keseceğim daha doğrusu da. Anladınız siz benim. Aa, bir dakika. Bu ne arkadaşlar? Biliyor musunuz? Kanalımıza abone, kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bildirim zilini açmak için yaptığım şekilde böyle yapmalısınız. Değil mi köylüler? Ee, köylü. Değil mi? Bunlar çok beni iplemedi sanırım. Her neyse, çok da umursamayacağım bunlara.
Hemen şurada gidiyorum. <clears throat> Ve crafting table'ımıza geldik. Yok, tahta balta niye? Aa doğru. Golem keseceğiz lazım. Şimdi şu şimdi kalsın. Hemen şurayı düzenliyorum. Taş da aldım. Gece olmak üzere. Bir dakika. Golemcim. Üç tane demir düşmüş. Yani. Her neyse. Şurada hemen eski yerimize gidelim. Aa, koyunu alacaktım da. Az önce olduğumuzun şu an ne oldu? Anlamış değilim. Spawnlanıp saniyesinde despawn oldu. Arkadaşlar şimdi amacımız şuradaki köye gidebilmek bir an önce. Gece oluyor çünkü. Tabii ki ilk ne yapacağım diye soracak olursanız demir golemi keseceğim. Yani demir golemlerden nefret ediyorum çünkü. Kalk. Balta yaptım, yattım dedi. Çok iyi bir yatıştı gerçekten. Görüşürüz, bay bay. Son ucu ucuna. İlk demirciye gideceğim.
Hemen zırhlarımı giyiyorum. Bu arada zırhları giymek yasak demedik yani, o yüzden giyebilirim rahatlıkla. Neyse ben hemen demir golemi kesip o, o zaman geliyorum. Evet arkadaşlar, az önce demir golemi kestim gördünüz. Bu arada tekrar söylüyorum bunu çünkü küçük bir hata yaşandı. <laughs> Onu boş verin. Şuradan hemen alıyorum. on iki tane on yedi tane demirimiz oldu. Obsidiyenler lazım. Şimdi ev yapmak istiyorum ve ladin acil gerekiyor ve bu sekiz hit olduğu için şurada ladin ağaçları var. Ben hemen oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, ladin ağaçlarımızı alıp geldim. Aa, az almışım. on dokuz tane. Neyse yeter. İş umarım. Hemen şuraya küçük bir ev yapacağım. Hop, tavukları ilk bir besleyelim. Şimdi hemen şöyle çam kütüklerimizi koyuyorum. Ve soyuyorum. Arkadaşlar evet, yapmaya devam ediyorum.
E, yetmedi. Neyse arkadaşlar, şimdilik burada kaldık evet ama biz oyunu bitirmemiz gerekiyor. Bu, bu serinin part ikisinin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bay bay.